Şimdi ben orada tabii konular çok üst üste geliyor. Sen dedin ki kayınpederim beni, o dayak meselesini biz konuşamadık. Ciddi bir konu aslında o.
En önemli konu aslında.
En önemli şey, onunla başladık ama iş oradan elti tartışmasına döndü.
En önemli konu.
Şimdi kayınpederim beni kıskandığı için diyorsun Dursun Hanım. Çocuklarımın arkadaşlarından, çocuklarının en büyüğü yirmi bir yirmi iki yaşında. Niye seni kıskansın yirmi bir yirmi iki yaşındaki e, şeyden, evladın yaşındaki kişiden doksan yaşındaki kayınpederin?
Kayınbabam var ya. Kayınbabam var ya. Dedi ki bir zaman İnci Hanım.
Evet.
Ben dinliyor mu?
Nasıl? Dinliyorum.
Filiz, Filiz'in yanına gider.
Evet.
Filiz'i eltile, e, damatları elini öpermiş. Filiz de damatlarını öpermiş. Ondan bile kıskanan kayınbabamdır. Kayınbabam böyledir.
Ama şimdi yani
Kayınbabam böyledir. Kıskanır.
peki diyelim ki doksan yaşında biri ve hassasiyetleri olabilir. Artık yaşlı insanlar bir çocuklaşıyorlar. Bu böyle problem olacak bir şey midir? Orada çocuklarınız dönüp kendi babalarını darp ediyor, dövüyorlar. Ve, ve o baba hasta bir baba.
Benim çocuklarım dövmedi. Araladı. Ara dayağında ara dayağı yiyebilir.
E peki o rapor nasıl alındı?
Dövmedi.
Uzaklaştırma kararı varmış çocuklarınızla ilgili. Babalarını darp ettikleri için.
İzi çıkmış mı?
Parmak iziyle ortaya çıkacak bir şey değil ki hani, buyurun.
Evet. Bakın avukatımız burada. Buyurun Hasan Bey.
Parmak izi böyle darp olaylarında ortaya ispat olarak gösterilecek bir şey değil ki. Yani sen niye bir delil arıyorsun ki? Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Bu çocuklarınla ilgili olarak babalarını darp ettiklerinden kaynaklı bir uzaklaştırma kararı verildi mi verilmedi mi? Bana bunun cevabını versene.
Ben görmedim. Verilmedi.
Yahu ben sen dövdün demiyorum. Çocuk verildi mi verilmedi mi?
Verilmedi.
Uzaklaştırma kararı darptan dolayı babalarını dövdükten böyle bir rapor yok diyor değil mi?
Verilmedi. Ben görmedim.
Raporu gördünüz mü siz?
Ama böyle
Müspet olarak.
Mehmet gör.
bir karar varmış, böyle de bir rapor var.
Ben görmedim. Okumam da yoktur bak.
Mehmet Mehmet Bey de gördü şu an oradaki.
Ya okuman önemli değil.
Muhabir
Hayır,
Varsa vardır zaten.
arkadaşımız da zaten gördü.
zaten Dursun Hanım kendi ağzıyla söylüyor.
Buyurun. Evet.
Eşim beni dövmeye kalktı, çocuklarım da arada araya girdi, ara dayağı attılar diyor.
Ben görmedim.
O ne demekse.
Zaten Taner Bey, biz bu işi hani şüpheli bir kayıp noktasına getiren pek çok deliller var, işte bilgiler var, bazı bulgular var.
Heh.
Hepsini değerlendiriyoruz. Kimseyi suçlamıyoruz ve o aşamada da her şeyi toparlıyoruz.
Ha, ha, yani aynen yani
Aile böyle bir darp raporu ve uzaklaştırma kararı olduğunu söyleyince muhabir arkadaşlarım da araştırma yaptı.
İn, İnci Hanım.
O raporu biz de gördük.
hem yani söylemek istediğim şu, hem çocuk gibidir e, benim eşim diyor, böyle
Ama yok diyor.
Hem de
saftır diyor, hem de beni dövüyordu diyor. Yani niye dövüyordu o zaman? Çocuk gibi, saf bir adam.
Eşim dövmüyordu. Kayınbabam vurmaya kalktı. Eşim demedim ben.
Hayır, çocuklarınız ara dayağı atmış ya.
Eşim mi dedim? Kayınbabam dedim.
O ara dayağı niye oldu o zaman?
Belki aralarken değebilir. Görmedim. Bak ben.
Dursun
Kayınbabam
Hayır, sizi döverken
Hanım,
bana vururken aralamaya kalktılar.
siz yayını arkadaşlar geri getirir. Eşiniz sizi döverken çocuklarınız araya girmiş, sizin tabirinizle ara dayağı atmışlar. Biz onu söylüyoruz. Yani siz kendiniz söylüyorsunuz darp ettiklerini aslında.
Eşim dövmedi beni. Eşim. E, kayınbabam vurdu bana ya.
kayınpederi döverken, tamam
Kapının önünde dövdü.
Yok yok, eşiniz döverken dediniz.
siz kayınpeder döverken, kayınpederin dövdüğünü iddia ediyor.
Hayır, eşim değil.
O arada da e, Hüseyin Bey araya nasıl karıştı da niye Hüseyin Bey'i dövdü çocuklar?
Ben görmedim, dövdüklerini görmedim.
Nasıl görmezsiniz ya?
Dursun Hanım orada değil miydiniz? Nasıl görmediniz?
Ben orada düşmüşüm, tansiyonum yükselmiş.
Düştünüz. E sonra bu raporlar çıktı.
Tansiyonum yükselmiş, orada düşmüşüm.
Uzaklaştırma kararı alındı. Yani bu herhalde bir kere olan bir şey değil. Bir çocuk, bir iki evlat niye böyle özel bir babaya, kimseye zarar olmayan bir babaya nasıl el kaldırır?
İnci Hanım, benim çocuklarım babalarını dövse, babalarını gelince yıkamaz.
Efendim? Bakın e, buradakilerin hepsi iddiadır ama elimizde yasal belgeler var. O belgede çocuklarınıza babalarıyla ilgili uzaklaştırma kararı çıkartılmış. Çünkü zarar vermişler. Ben bunun nedenini soruyorum. Çocuklarınız nerede şu anda aslında? O da konuşabilir. Hakkında bu karar alınan oğlunuz.
Benim oğlumun bir asker, Resul asker. Yakup da bugün işe gitti.
Evet. Yakup canlı yayına bağlansın ve bu çok ciddi bir iddia ve çirkin bir iddia.
Yakup işe gitti.
Yani babasını dövmekten ve özel durumu olan bir babayı dövmekten hakkında uzaklaştırma kararı çıkan bir evlattan bahsediyoruz. Ve o baba hayatta mı değil mi bilmiyoruz bugün. Dursun Hanım.
Dövmedi, benim çocuklarım dövmedi.
Maaş alıyor mu? Hala maaş alıyor mu?
Evet, maaş alıyor musunuz eşinizle ilgili?
Maaş alıyor musun?
Bunlar var ya, bunlar her şeyi yapar.
Maaş devam ediyor mu şu an?
Nasıl her şeyi?
Maaş devam.
Maaşmış almıyorum ben. Benim aldığım evden bir milyar e, kira al, dört yüz kağıt yukarıdan altı yüz de aşağıdan. Zaten bu olay oldu, ben çıkıp gideceğim. Eşim meydana çıksın, gideceğim. Evleri de genlerin olsun, barkları da genlerin olsun.
Bakım maaşı almaya devam ediyor mu?
Peki bakım maaşı alıyor musunuz hala eşinizle ilgili?
Hayır, almıyorum. Kesildi benim maaşım.
En son ne zaman aldınız? En son ne zaman bakım maaşı?
Vallahi onu hatırlamıyorum, kesildi.
Ne zaman kesildi? Kaybolduktan sonra mı? Bir hatırlıyorsunuzdur Dursun Hanım, yani başka bir geliriniz yoksa kiradan başka evinize
Kaybolduktan sonra mıydı o kız?
Yani
gelen bir gelir kesildiyse bunu bilirsiniz. Ne zaman kesildi bakım maaşınız?
Vallahi bilmiyorum, ben onu hatırlamıyorum, okumam yok. Bak ne zaman kesildiyse,
Sen
Ne zaman?
kaybolduktan sonra mı kesildi acaba?
E, kaybolduktan sonra mı
bakım maaşını sen nasıl alıyordun?
Nasıl mı alıyorum?
Postaneden mi alıyordun, elden mi, karttan mı?
önce mi?
Herhalde bir, bay, bir ay kadar oldu mu? Bir buçuk ay, bir ay oldu mu?
Yani kaybolduktan
Bilmiyorum.
Bayramdan önce mi aldın, bayramdan sonra mı?
sonra kesildi.
Almadım bu bayram.
Dursun Hanım, eşinizin işte e, durumu nasıldı?
Ha.
Yani bakım maaşı alıyorsun ama senin eşin yatalak biri mi? Bakıma muhtaç biri mi?
Benim eşim yüzde seksen raporu var.
Ne kadar?
Yüzde yetmiş raporu var eşimin.
Yüzde yetmiş. Yani bu bakıma muhtaç olduğu ile ilgili bir rapor, öyle mi?
Evet, hastanede de yattı.
Neyin karşılığı bu rapor verildi? Nedir rahatsızlığı?
Benim eşim on yaşından belli sara hastası.
Epilepsi hastası olanlar bakıma muhtaç grubuna mı girerler hocam? Yani bunların kriterleri neler?
Hayır, evde, evde bakım için yatalak olması lazım. Epilepsi
Hı hı.
Sara hastası işte.
hastası ilaçlarını kullandığı sürece gezebilir.
Benim eşim bayıldı mı?
Gezip.
Burada esas yani yüzde yetmiş olmasının, çünkü epilepsi de yüzde kırktır.
Hı hı.
Yüzde yetmiş olmasının sebebi o saf dediğimiz bir zeka geriliğinden, zeka geriliğinden kaynaklanan on yaşından
İnci Hanım. Benim eşim bayıldı mı dişi kilitlenir, ağzına köpükler yığılır, eli kilitlenir.
Şimdi bu zaten hani o kriz anının bir göstergesidir.
beri olduğuna göre.
Düzenli olarak ilaç kullanmıyor mu sizin eşiniz?
Kullanıyor ama gene de tutuyor kendini. Beyninin bir tarafı çalışmıyor. Doktorun da bak,
Kullandırtmama iddiası var ama.
Yok şimdi epilepsi, bir dakika,
doktorunun adını da söyleyeyim sana.
İlaçlarını vermiyordu diyor.
epilepsi ep, e,
İlaçlarını, özür dilerim hocam bunu sorayım ondan sonra.
Ahmet Tonanay.
Şöyle bir iddia var Dursun Hanım. Ee, devletten, Aile Bakanlığı'ndan yetkililer eve geldiklerinde hani kontrol amaçlı durumunu görmek için sizin ilaçları vermediğiniz ve kendisini hasta gösterdiğiniz yönünde iddialar var. Bu konuda ne söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim.
Beni dinleyin İnci Hanım.
Evet, bununla ilgili...
Ben para olsa da olmasa da dinleyin beni İnci Hanım, duyuyor musun?
Evet. Dinliyorum, dinliyorum.
Bak benim eşimin iki çeşit habi var.
Bu iddiaya...
Eşimin iki çeşit habi var.
Evet.
İki çeşit habi var. Bir sabah iç, iki tane, bir sarı hap içer, bir de beyaz hap içer. Eşim günlük dört tane hap alır benim eşim. Günlük ben sayarım. Kalkarım. Eşime ilacını içiririm. Sabah sekizde, yedi buçukta böyle ilacını içer, geri yatar kahvaltı ederdik. Biz önce böyleydik. Sonradan kayınbabam geldi, ben sizi ayıracağım. Sizi ayıracağım. Kayınbabam aldı koydu gitti. Gittikten sonra ortalığa bir soğukluk girdi.